Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Beren.
Merhaba.
Sen bugün bir sürprizle karşılaşacaksın galiba.
Evet, her şeyi bir tarafta gördüğünüz gibi saçlarımızda pasta.
Bakalım ne gelecek sana Beren? Bir sürpriz var şimdi. Ne gelecek?
Pasta.
Ah geldi geldi, koşalım koşalım. Pastamız geldi.
Merhaba Beren.
Aa, pastamız geldi.
Merhaba. Evet.
Bakalım, gel bakalım.
Sana çok güzel bir pasta aldım.
Geliyorum.
Hem de en sevdiğinden.
Sevdiğinden de.
Evet, en sevdiğin çizgi film karakterinden.
Hadi bay bay.
Bir. Ay bir saniye önce çantamı çıkartayım.
2.
Şimdi o pastayı açalım.
Evet. Bu pastayı kim aldı acaba?
Bir saniye açıyorum.
Yine mi?
Aç.
Bir, iki, üç.
2, 3.
Sürpriz!
Hemen açalım.
Alkışlayalım. Beren sevindin mi? Teşekkür ettin mi teyzene?
Evet. Teşekkür ederim teyze.
En sevdiği, Beren'in en sevdiği pastası.
Evet.
Aa, çok güzel. Nasıl güzel mi pastan?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ederiz teyzesi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Rica ederim teyze.
Afiyet olsun.
Şimdi bıçakla kessin teyze onu bence. İki.
Anne,
Ay bunu
Ama çok yazık.
hadi ben tozlusunu yiyeceğim, bir de burasını bir de
yazık.
Çok yazık değil mi?
burasını.
Keseceğiz bunu ama.
Beren kessin mi?
Keseceğiz bunu.
Hı hı.
Nasıl?
Ortadan ikiye kesebiliriz.
Böyle mi?
Aynen. Evet kesiyoruz.
Ama çok yazık.
Ay yazık.
Aa.
Mickey Mouse'a hoşça kalın deyin.
Ya da dur şöyle yapalım. Önce bunu çıkartalım.
Minnie Mouse. Ay tokasını çıkartıyor teyze.
Bir şey olmaz.
Çıkmıyor.
Çıktı. Oh.
Bir de kulağını çıkartalım.
Ay Beren hemen sabırsızlıkla yemeye başladı.
Kafasını mı keseyim şimdi?
Hı hı.
Ay Beren çok güzelmiş. Biz de tadına bakalım.
Evet. <laughs>
Bakalım güzel mi?
Beyninin pekmezini akıtıyoruz şu an.
Şunu da teyzene ver, şu kırmızı parçayı. Oo, teyzesi sen mi yaptın bunu?
Mickey Mouse'un bu kadar lezzetli olabileceğini
Teyzesi bunu sen yaptın galiba.
öyle sayılır.
Çok güzelmiş. Aa.
Burnunu mu yiyeceksin? Al sana burnu.
Evet, şimdi Beren burnunu yiyor. Hı.
<laughs> Şimdi gözlerini çıkarıyorum.
<laughs>
Durmadan yiyorum, durmadan.
Gözlerini çıkardım.
Ay çok canisiniz ya.
Çok yazık. Kulaklarını mı yiyeceksin Beren?
Hı hı.
Evet, Beren şu anda kulaklarını yiyor ama içindekini çıkar.
Ama bak burada kürdan var. Kürdanı çıkarmalısın.
Dur Beren.
Tamam.
Bu da gözleri.
Diğerinde var mı? Bir kontrol et.
Evet, diğerinde de kürdan var. Kulağını kürdanla beynine saplamışlar.
<laughs> Ay Beren boğulacaksın ya. Ay gözlere bak ya. Yazık. Ne emek vermişler buna. Biz hemen 2 saniyede. Çok güzelmiş.
Ölüyor.
Evet, gördüğünüz gibi Minnie Mouse'u mahvetti Beren. Bitirdi. <laughs>
Sadece ağzı kaldı.
Peçetesi de Gül Beren'in Minnie Mouse'u değil mi? Ama bak onu yiyemiyorsun. Güzelmiş. Teyzesi sen de yesene.
Bakayım, yiyebilir miyim Beren?
Hı hı.
Paylaşmak.
Güzeldir.
Hı hı.
Evet.
Bakıyoruz. İlk önce abla.
Ay ben de yüzünü yiyeyim. Yüzünü yiyeyim. Tombiş tombiş. Ay parçalanmıyor bir türlü.
Hemen parçalasın teyzeniz.
<laughs>
Bakayım şuna. Güzel güzel.
Gelmiyor bir türlü.
Teyzeniz parçalasın. <laughs> Parçalama ustası. Eğer bir teyzeniz yoksa siz de Beren'in teyzesine teyze diyebilirsiniz değil mi Berencim?
Evet. Teyzenin adına Zeytin teyze diyebilirsiniz.
<laughs> Evet, Beren pastasını yemeye devam edecek değil mi Berencim?
Hı hı.
Hoşça kalın.
Ondan sonra görüşmek üzere sizlerle beraber.